Hoş geldiniz Londra'ya. İsmim Ahsen, Ahsen Aydoğan. Türkiye'de Turizm Bakanlığı'na bağlı profesyonel turist rehberi olarak çalışıyorum. on gün boyunca sizlerle birlikte Birleşik Krallığın her bir köşesini geziyor olacağız. Karış karış gezeceğiz. Bugün programımıza ilk olarak Londra'dan başlıyoruz. Şu anda ilk molamız Buckingham Palace'da olacak. Ee, Başbakan iki bin yirmi dört yılında seçildi. Ee, İşçi Partisi'dir. İşçi Partisi'nin lideridir. Keir Starmer olarak geçen bir İngiliz avukat kendisi. Ondan önce de hep İngiliz başbakanları vardı. Olay oldu. Kurulmuş olan bir yerden bahsediyoruz. İkinci Charles'ın emriyle birlikte birçok araştırmacı, birçok astronom, gökbilimci burada çalışmaya başlıyor. Ee, bu heykel ise çok güzeldir bence çünkü doğum yılının yaklaşık iki yüzüncü yılında Kanadalılar tarafından yaptırılıp onun doğduğu yere hediye ediliyor. Ama bu yelkenli gemilerin çalışması çok uzun, yani gidip gelmesi çok uzun zaman alıyor çünkü rüzgara bağlı. Yani ne kadar rüzgar o kadar yol alabiliyor. Çok hızlı değiller.
Are occupied in London. Just past the bar to your left hand there, that's where you'll find the toilets, restrooms, washrooms.
Please do so. Once you've done that though, just move to the side. Please don't all stand in the middle there.
Ee, bunun da hakkını sonuna kadar veriyorlar. Şimdi burada üniversitenin altında kolejlere ayrılıyor. Şimdi bizde kampüsler hep çok kapalıdır. Ee, hepsi çok farklı yerlere dağılır. Ama burada görmüş olduğunuz binaların çoğu Oxford Üniversitesi'ne ait kolejlerdir. on altıncı yüzyılın ortalarında Shakespeare doğar. Birinci Elizabeth'in hükümdarlık dönemine denk gelir bu dönem. Yani sekseninci yaş günü kutlamalıdır, kutlamalarıdır aslında Victoria'nın. Bundan dolayı da hemen yukarıya zaten e, baş harfleri de kazınmıştır. En erken dönemde yapılanı bin altı yüzlü yıllardır. Yani bu görmüş olduğunuz evlerin hepsi tabii ki zaman içerisinde restorasyonlar oldu. Ama en eskisi bin altı yüzlü yıllarda yapılmış evlerdir burası.
And Decembers See meaning when I think of love. Something new, joy
Video çekiyorum. Bir saniye bekle.
affection for people things that went before.
Şekilde oluşturulmuştur. Yani yukarıdan böyle bir dört yapraklı yonca görüntüsü verir baktığınız zaman. İşte e, hani demiştim ya, Yahudilerin burada yapmış oldukları bir merasim, bir katliam merasimi oldu. Dediğim gibi Rom, e, York'u kalkındıran kişi aslında York'u York yapan Romalılar olmuştu. Ve birinci Konstantin burada imparator olmuştu. E, çünkü birinci Konstantin döneminde önce bir dörtlü yönetim da kale. Bakın aşağıda böyle kırmızı pencereli olan bir yer var. Görüyor musunuz? Hı hı. Orası e, eski katedral, şu an katedral olarak kullanılmıyor. Taç gibi bir yer var. Orası
Under the left knee, under the weenie.
Devriminin başladığını da söylemiştik. Sonrasında Fransa ve Almanya'ya yayılıyor demiştik. Ve bunu kullanmak istiyorlar. Biz bunu yapabiliriz, buna bir çözüm bulabiliriz diyorlar. İki kişi birbiri arasında İskoç tahtını kim alacak kavgası yaşıyor. Ve ilk kısımda biz Mary'nin eşyalarını göreceğiz. Mary'nin odasını, Mary'nin karşılama salonlarını göreceğiz. Daha sonrasında ise kralın odalarını göreceğiz. Duvarlar da yapıldı ama bu tek seferde yapılmıyor bu arada. Ee, dikkat ederseniz farklı katmanları var. Önce bir yapılıyor, yeterli olmuyor, üstüne bir daha çıkıyorlar. İsimleri olan bir yer. Bu da onlardan birisi. Genel konuları basit. Aslında e, duvarın aksine işte bir öz Midye var diye bu görmüş olduğunuz el arabasıyla dolaşıp bir gün içerisinde satış yapar. Ama akşam şöyle birazcık gelin yakında doğru. Siz İrlanda'nın geleneksel yemeklerini yemek tatmak isterseniz illa bu değil, buradaki hemen hemen her restoranda bulabilirsiniz.